Biz neyiz? Biz bir kan pıhtısı kadar varız dünyada. Biz neyiz ki? Adım adım arayış içindeki kalbin, yürüdüğü yolda geçerken çıkardığı ayak sesleriyiz. Biz bir kan pıhtısıyız. Çok bir şey değil ki. Bir kan pıhtısı. Ana rahminde büyüyen, toprağın rahmine düşen, oradan tekrar yeni bir yolculuğa açılmak için bekleyen bir pıhtıyız. Sırtımızda dünyayı taşıyan, taşırken toprağın rahmine varmayı unutan bir kan pıhtısıyız. Sırtımızda dünyayı taşıyan, taşırken toprağın rahmine varmayı unutan bir kan pıhtısıyız.